Yerinize oturun. Yerinize oturun. Yerinize oturun. Yerinize oturun. Bu gerginliğe arkadaşlar yerinize oturun. Yerinize oturun arkadaşlar lütfen. Yerinize oturun. Yerinize oturun. Bir saniye görüyorsunuz orada tartışma var. Yerinize oturun. Değerli arkadaşlar. Yerinize oturun. Arkadaşlar yerinize oturun. Yerinize oturun. Yerinize oturun. Nerede ne? Yerinize oturun. Yerinize oturun. Değerli arkadaşlar yerinize oturun. Böyle bir usul yok. Böyle bir usul yok. Böyle bir usul yok. Yerinize oturun. Değerli arkadaşlar yerinize oturun. Vurmayın burayı. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Oturun. Arkadaşlar yerinize oturun. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu yakışmaz. Herkes sakin olsun. Arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu yakışmaz. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar lütfen yerinize oturun. Lütfen sakin olun. Arkadaşlar. Arkadaşlar yerinize oturun. Yerinize oturun. Sakin olun arkadaşlar. Sakin olun ve yerinize oturun. Arkadaşlar yerinize oturun. Yerinize oturun. Bakın herkes tüm kameralar sizi çekiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ni böyle tartışmaya kimsenin hakkı yok. Değerli delegeler, değerli arkadaşlar, lütfen yerinize oturun. Değerli arkadaşlar, bakın tekrar tekrar söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu durum yakışmaz, yerinize oturun. Değerli arkadaşlar, yerinize oturun. Arkadaşlar yerinize oturun. Bu kabul edilemez bir durum. Burada herkes yerinize oturun.
Ben.